Binaların çatısına güneş enerji panelleri yerleştirildi. Elektrikli araç şarj istasyonları kuruldu. Malatyalı afetzedelere ucuz ve temiz enerjiye erişim imkanı sağlandı. Asrın felaketinde büyük yıkım yaşayan Malatya'da yeni yapılan konutların çatısına güneş panelleri konuldu.
Buradan elde ettiğimiz temiz enerjiyle birlikte sokak aydınlatmaları, site içi aydınlatmaları, asansör e, ihtiyacı, enerji ihtiyacı ve yine apartman boşluklarındaki biliyorsunuz enerji ihtiyacını karşılayabilecek şu anda üç yüz yetmiş yedi blokta iki bin altı yüz otuz dokuz kilowattlık bir gücü kurmuş bulunuyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen projede bölgeye elektrikli araç şarj istasyonları da kuruldu.
Bulunduğumuz bu bölge dört yüz dört konutun yüz yirmi altı iş yerinin olduğu, TOKİ tarafından dönüşümün yapıldığı Çavuşoğlu Mahallesi. Sadece bu mahalleye yirmi adet şarj istasyonu konuldu.
Yapmış olduğumuz sitelerde özellikle elektrikli araçların şarj edebileceği istasyonları da kurmaya büyük bir özen gösteriyoruz. Bunun için bin beş yüz lokasyonda elektrik ara-, araç şarj istasyonlarını kurduk ve kurmaya devam edeceğiz.
Afetzedeler de temiz ve ucuz enerjiye erişebilmenin mutluluğunu yaşıyor.
Kapımızın önünde şarj istasyonu olması güzel bir şey. Yapanlardan Allah razı olsun.
Başta Bakanımız Murat Kurum'a teşekkür ederim. Malatya ile çok ilgilendi. Mahallemiz eskiydi. Öyle bir şey yoktu, bir imkanımız yoktu yani. Şimdi daha her şey güzel oldu, daha farklı oldu.